Merhaba arkadaşlar. Bugünkü short videomuza hoş geldiniz. Bugünkü short videomuzda bir tane vlog gelsin mi veya ne tür vlog diye bir şey sormuştum. Siz de yanıtlamışsınız ki sabahlama vlog vardı, yüzme vlog, pijama partisi vlog, labubu vlog ve Roblox vlog ve hediye vlog. Bu altı şeyi sormuştum ben size. Sizin de yorumlarınıza sor, yani yorumlarınızı okuyacağım. Sabahlama vlog ne olur? Ee, şey sormuş Masal K otuz beş. Tamam. Şimdi bu kişi yazmış. Bu arada videoma çıktım. yüz on abone olduk. Aa, yüz bir olsaydı keşke. Her neyse. Sakın abonelikten çıkmayın. Şakasına dedim. Şimdi yine ikinci şey kişi demiş. Sabahlama vlog kalp işareti. Onu da şey yapacağım. S M V dört Z. Böyle. Ve altında da bir yanıt var. Bence de diyor. Tamam. Şimdi onu da gösteriyorum. Sen de Thanos bir iki üç dört I üç V çıktın. Sen de çıktın. Bence de. Şimdi İzmir bu C M Y. O da yüzme nokta vlog ve ya da sabahlama yazmış. Onu, sen de videoya çıkıyorsun tabii ki de. Böyle. Tamam, artık çok istediğiniz sabahlamayı, sabahlamayı galiba bugün yapacağız. Gelmezse benim adım Zeynep falan değil. Tamam. Şimdi arkadaşlar yüzmeyi de yapacağım ama iki tane daha yorum gelmesi lazım. Bunda dört yorum gelmiş, dört. Üç yorum daha gelirse yüzmeyi de yapacağım. Hadi. Baş, diğerlerini de istiyorsanız siz yazın ama aynı kişiden gelirse tamam, çok isteklisiniz, yapak. Şimdilik bay bay. Sabahlama vlog gelecek. Endişelenmeyin. Aa, bir tane şey demeyi unuttum. <laughs> Videonun hep sonunda unutuyorum bir şey demeyi. Şimdi şöyle olacak. Hmm, ne diyor? Yorum yazanlara lütfen abone olur musunuz? Zaten iki abone veriyorum ben. Siz de abone olun. Mutlu olsunlar. Bay bay.